Dejenere olmak nedir? Sizce? Sizce? Sizce?
Yıpranmak.
Yıpranmak mı? Güzel. Sizce?
Toplumun şu andaki hali.
Ay sen de ne toplumsal konuşuyorsun? <laughs> Evet siz.
Birilerine özenip başkası gibi olmaya çalışmak.
Vay güzelmiş. Toplam kaç televizyon dizisini düzenli olarak izliyorsunuz?
3. Hangileri diye soracak mısınız?
3 mü? Sormayayım peki. Grup Gün Doğarken üyelerini sayabilir misiniz?
Burhan Şeşen, İlhan Şeşen, Gökhan Şeşen.
Bravo. Evinizin tuvaletindeki fayansları saydığınız oldu mu? Olmuştur bayağı.
Oldu.
Sıkıntıdan tabii normal, evet.
Yok, sıkıntıdan olmadı.
274.
O kadar uzun kalıyor musun abi orada?
Ben fazla fayans almıştım. Fayans eksik dedi usta.
Sizce öğrenci protestosu anarşik bir eylem midir yoksa demokratik bir hak mıdır?
Yumurtalı bir eylem.
Haktır.
Haktır. Evet. Sayın Zeynep Beşerler, Shakespeare'in en sevdiğiniz eseri hangisidir?
Bir yaz gecesi rüyası.
Neden?
Bilmem. Ben onu daha çok seviyorum.
Peki. Mizahın sınırı nerede başlar?
Mizahın sınırı yok. Olmaması lazım.
Evet. Bir başkasının mizahının sınırı başladığı yerde falan var mı?
Bir sınır koyarsanız...
Öyle bir şey yok.
Yok yok yok. Mizahın sınırı yoktur.
Yoktur.
Sınır koyanlar da aptaldır.
Öyleyse görüntülü sorumuz size geliyor.
Görüntülü.
Serdar Ortaç'ın İbo Show'da söylediği bu şarkı hangisidir diye soracağım. Görelim.
She called me her name, Billie Jean, as she was to sing. I shared the money, but until you mean I am the one who will dance on the floor in a round. She says I am the one.
Bu kadar yeter, ben anladım.
Evet.
<laughs>
Şıklar geliyor. Serdar Ortaç Diz, Billie Jean, Karabiberim, Kişmişim.
Billie Jean.
Çok güzel cevap. Dişlerinizi sabit olarak mı, evde dolaşarak mı fırçalarsınız?
Bazen sabit, bazen dolaşarak. Bazen telefonda.
Yok ya.
<laughs>
Telefonda.
Bir konuşur musun mesela telefonda?
Öyle. Hayır, ben çok böyle yani böyle koşturan bir tipim genelde, öyle
Ya hakikaten bir...
Ya onu sallamaya gerek yok.
alıştılar zaten. Acaba
Dişlerimi fırçalıyorum.
falan diye alışıyorlar onlar karşımdaki. Biraz uzun fırçalarım çünkü bilirler.
Kaç dakika fırçalarsınız dişlerinizi?
4 dakika falan fırçalarım.
4 dakika.
Evet.
İyi dayanmış dişler.
Evet.
Bu deli herhalde ya. Ya azami süre 2 dakika falan çünkü.
<laughs> Evet, ben böyle biraz böyle şey günün bütün orada <laughs> özeti geçiyor sabah akşam.
Evet. Tamam. Ay! Hiç film izlerken ağladınız mı? Ağlamışsındır sen, duygusalsındır artık. Çocuk filan.
Sinemada ağladım ben.
Sinemada. Hangi filmde?
Babam ve oğlumda ağladım en son.
Ay onda ben, of evet.
Ay o çok kötüydü. La ben ne ağladım, ne ağladım. Of, hakikaten. Bir rock grubunda olsanız hangi enstrümanı çalmak istersiniz?
Bateri.
Neden?
Daha geride.
Daha mı geride?
Ama sen bitirdin adamı. Yemin ediyorum bitirdin. Adam bitti.
San Marino nerededir?
San Marino.
San Marino nerededir?
Yanılmıyorsam Akdeniz kıyısında bir Fransa şehri olması lazım.
San Marino nerededir?
İtalya?
İtalyan geliyor kulağa ama.
İtalya, İtalya, evet. Moda anlayışınızı tek cümleyle özetler misiniz?
Canım ne istiyorsa.
Canım ne istiyorsa belli. Zaten sen benim programa kaç senedir geliyorsun? 10 sene falan olmuştur herhalde, değil mi?
Belli, hakaret mi?
10 senedir bir günde moda bir şey giymedi.
Aa.
Nerede ne acayiplik var? Bugünkü de çok acayip. Onu tamamen kapasana bakayım ne oluyor?
Hiç gerek yok. Okan Bey neden böyle bir girişimde bulundunuz?
Bu çok azgın bu. Dün programa başladınız. Bu nasıl azmış bir programda. O kadar program sundun yani. Bu adamı mı bekledin ya? O yarışma filan.
Bir şey mi yaptı benim arkamdan? Ben fark etmedim.
Neler yapıyor? Bugüne kadar telefonda hiç erotik bir konuşma yaptınız mı?
Yok.
Son 2 senedir.
Yapmadım.
Son 3.
Yapmadım.
Son 5.
Yapmadım.
Son 8.
Direkt nikah öncesi diyorsun.
Tabii tarihi ayarlıyor.
<laughs> Seninle bir evlenelim neler olacak? Evet. En son market alışverişinizde ihtiyacınız olmadığı halde ne aldınız?
Çikolata.
Bu güzel mesaj için teşekkür ediyoruz. Şunlardan hangisi size daha korkunç geliyor? Kurt adam, vampir, zombi.
Zombi.
Neden?
Ölüp de geri gelmek daha bir korkunç. Öbürlerinin ne olduğu çok belli değil zaten.
Ay her lafında bir mesaj, her lafında bir mesaj. James Bond'u oynayan 3 aktör söyler misiniz?
Pierce Brosnan, Sean Connery ve...
Sus sen.
Adamın adını unuttum ya. En sevdiğim.
Nasıldı adam? Nasıl bir adam?
Nefis bir adamdır.
Nasıl?
Moon. Vallahi ya çok önemli bir adam.
Nasıl bir adam? Nesi güzel onun? Evet.
Komedi şeyler arasında ne derler? James Bond'lar arasında komedi aksiyon yapan bir tek o vardır.
Evet.
Adamın adı neydi ya?
Roger Moore.
Roger Moore.
Roger Moore.
Roger Moore.
Ha.
Çok önemli şahsiyet.
Ben sana burada şey yapmak istedim.
Hangi yılı yeniden yaşamak istersiniz?
Geçen sene olmadı kesin. 2011'e. Hı hı. Müthiş planlarım var Okan onun için. <laughs>
Görüntülü sorunuz geliyor. Görüntüdeki sahne 90'lı yıllardaki hangi ünlü diziden alınmıştır? Görelim.
Taksi!
Yolcu.
Tüh, Allah kahretsin. Taksiye bindim. Benim de yanımda taksiye verecek param yok. Ne yapacağım ben şimdi? Aa! Şu öndeki taksiyi takip eder misiniz çabuk?
Ne diyorsun sen kardeşim, babanın malı mı bu?
Ama benim Burcu'ya gitmem lazım.
Bu otobüs Burcu'dan geçmez. Mecidiyeköy'e kadar gider. Binmeseydin.
Aa!
Evet, güzel, müthiş. Şıklar geliyor. Bizimkiler, kaygısızlar, acı günlerim, elemanın suçu ne?
Kaygısızlar galiba.
Kaygısızlar, bravo. Büyük Britanya'yı oluşturan 3 ülkeyi sayar mısınız?
İngiltere, İrlanda, İskoçya.
Bravo, yine doğru cevap, yine doğru cevap. Şu ana kadar en zor öğrendiğiniz şey neydi?
Hala öğrenemedim adam olmayı.
Yine mesaj, yine mesaj, yine. En son kimi yad ettiniz? Ah keşke o da burada olsaydı şimdi.
En yakın arkadaşımı. Amerika'da.
Yok ya
Kulaklarını çınlattım o yüzden. Ha, yad ettin. Yani gidenlerden mi diyorsun?
Ah. Gidenlerden sevgili olması gerekmiyor.
Yani. Dedemi.
Güzel. Şunu kim söylemiş olabilir? Herkesin beni beğenmesini istiyorum. Bu ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Herkesin yaptığım işi ve işi sevince de beni sevmesini istiyorum. Böyle bir obsesyonum var sanırım. Bu nasıl bir tip? Herhalde şey böyle yani. Ha?
Kim olabilir?
Kim olabilir bu böyle? Böyle bir tip.
Bana ne baktın öyle yan yan direkt bana baktın.
Katil kim?
Şu ikisinden
Ay
Masadakilere bakıyor.
hangisi olabilir?
Geveze.
Yok.
Geveze.
Ya obsesyonum varmış benim.
Geveze sen değil misin?
Evet.
Tamam işte sen söylemişsin bunu.
Ne demişim ha?
Röportajım.com'da 2007'de söylemişsin.
Bir daha, bir daha ne demişim?
Herkesin beni beğenmesini istiyorum. Bu ne kadar sağlıklı bilmiyorum.
Ha. Herkesin evet.
Herkesin yaptığım işi ve işi sevince de beni sevmesini istiyorum.
Evet.
Böyle bir obsesyonum var. Kendimi tutamıyorum.
Evet.
Sürekli soyunmak istiyorum. Sekste çok başarısız. Yani böyle şeyler söylemişsin. Arkadaşlarınızı başka arkadaşlarınızdan kıskanır mısınız?
Kıskanırım.
Ne yaparken?
Simon'a doğru gidiyor iş.
Hiç blind date yaşadınız mı?
Hayır.
Blind date nedir?
Bilmiyorum.
Güzel.
Kör uçuş.
Hayır, kör randevu be.
Biliyorum da kör uçuş oluyor işte.
Öleceğinizi bildiğiniz halde yaşamanızı sağlayan şey nedir?
Hmm. Mesleğim olabilir.
Az sonra izleyeceğiniz görüntüdeki vokal tekniğine ne isim veriliyor görelim.
Evet, şıklar geliyor.
Bunun bir adı var. Var gerçekten. İki konservatuvar bilmiyoruz yani.
Şıklar geliyor. Throat singing, deep throat singing, hot throat singing, brutal vokal.
Brutal vokal. Hiçbir fikrim yok. Brutal vokal.
Throat singing'miş. Peki.
Çok çok fazla sigara içtikten sonra herkes böyle söyleyebilir.